Dedeman Parkı'na geldik yine kızımla. Bugün parkta kimse yok ama.
Evet.
Patenlerini aldık.
Ah, şu an yine ama aşure yaptası.
<laughs> Aşure ayındayız ama bugün aşuremiz yok.
Söyleme aşure. Aşure dediğini duymayayım bir daha.
A.
Hayır.
Şu.
Hayır.
Al şunu.
Ay. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar mı?
Bir. Bir. Dur. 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 Dur.
Yağmur, oradan çıkabilir misin? Hı?
Çocuk oyuncağı. Ya bakın şimdi ne yapacağım. Arkadaşlar. Bunu böyle şuraya basıyorsunuz. Besliyorsunuz. Ay pardon. Yapamadım, durun. Ay yapamıyorum.
<laughs>
Şimdi buraya basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Çıkacağım. Az kaldı.
Biraz daha boyun uzaması lazım.
Çıkacağım. Arkadaşlar. Tata. Şimdi asıl
Oo, vay vay vay. Elin kaymasın, dikkat. Hadi patenlerini giydireyim biraz, paten sür.
ay, acıtır giyerken.
Bakayım. Arkadaşlara da gösterelim. Bugün betonu sürttü.
Arkadaş. Bugün bat betona değil asfalta.
Asfalta sürttü Yağmur bu güzel ayağını. Canım kızım. Biraz soğuk kompres yaptı. Şöyle tutman lazım babacığım, ters oldu dur. Yağmur şöyle şöyle.
Arkadaşlar. Bakın. Burası gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bu arada az önce ne oldu biliyor musun? Elime çekirdek yapıştı. Hadi devam edelim. Ay, terliklerimi unuttum. Baba terliklerim nerede?
Ver telefonu bana. Ben
Arkadaş. Şimdi bu arkadaşlar. Baba şimdi oyun oynayalım mı?
Ne oynayalım?
Bir oyun oynayalım mı? Hı.
Nasıl bir oyun?
Senden kaçacağım ben. Yalnız saklanıp saklanıp kaçacağım. Tamam mı?
Hmm, peki telefon sende mi duracak?
Evet.
Tamam.
Video durdu.
Peki.
Evet arkadaşlar bu, bu, bu. Az önce video dur.
Yok, duymadı duymadı.
Hayır az önce durdu, yine başlattım.
Hmm, tamam okey.
Sana dırın diye bir ses geldi mi?
Duymadım ama.
Ben duydum. Ay arkadaşlar düşüyordum. Ay düşüyordum. Ay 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 ay.
İstersen kendini görecek şekilde ayarlayayım babacığım.
Yok yok.
Tamam.
Buradan öyle oluyor mu?
Yok.
Neyse. Hadi arkadaşlar devam edelim. Şimdi say ebe sakla oynayacağız.
Kaça kadar? Eve sakla.
Yani sen buraya sayacaksın. Böyle gözün kapalı sayacaksın. Yani şuraya yumulacaksın şöyle.
Hı hı.
İstediğin boya kadar gelebilirsin böyle. Ya da şu direğe say. Yani oraya sayacaksın. Arkadaşlar bakın. Bu direğe sayacak. Arkadaşlar burada çok fazla kılım var ama olsun.
Babacığım K'lere G diyorsun. Dikkat.
Kılım var.
Kıl diyeceğiz. K.
Kılım var.
Hı.
Çok fazla kılım var.
Mesela elliye elliye kadar kadar dedin. elliye kadar. Tamam mı?
El, elliye kadar.
<laughs> Tamam. <laughs>
elliye kadar diyeceksin.
Hadi sayıyorum.
elliye kadar sen. Hayır böyle gözün kapalı. Biraz bakmak yasak.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar.
Sayıyorum. Bir. İki.
Şimdi. Ay yalnız gözün açık olacak. Ben senden kaçacağım.
Tamam. Tamam.
Hem saklanacağım hem kaçacağım.
Yedi. Sekiz.
Arkadaşlar kedi sesi miydi o?
On. On bir. On iki.
Ben burada bekleyeceğim beni görmeni. Arkadaşlar benim babam beni burada görmesini bekliyor.
On beş. yirmiye kadar sayayım. On altı.
Tamam.
On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi.
Arkadaşlar eve saklı oynuyoruz. Arkadaşlar kaç kaç kaçın kaçın. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyor. Koş kaç. Koşma sahnelerini çekiyorum.
Şey bakacağım. Gel babacığım.
Ne babacığım?
Sevdin mi kuzum? Fino mu? Oynuyor muyuz?
Tamam. Sadece yukarıya çıkabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Ama ben büyüklerden ben
Yağmur'un arkadaşları geldi.
Ben hiç korkmuyorum.
ben kedilerden korkuyorum ama severim. Sevmem ama severim. Ben sevmem ama dokunurum biliyor musun?
Babacığım.
Dokunurum. Ben de sevmem. Ay bakın şöyle. Ay gitti.
Babiş.
Ay. Kay kay. Uy, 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 uy. Ay, ben ya. Abi. Sana bir daha gelirse au. Gel ben.
Yağmur'um.
Kaysana. Daha Gitme.
Gelsene buraya.
Çıkabilirsen çıkacağım da.
Efendim?
Hadi kayalım. Hiç kimse kaymasın, hiç kimse kaymasın. Herkes Herkes aşağı. Ben kayacağım. Hop bir de. Hop bir de. Hadi şey oynayalım mı? Hop bir de. Şey oynayalım mı?
Hop bidik. <laughs>
Yakalamaç. Kedilere böyle yapıyorum.
Bakıyorum.
Yukarı geldim. Allah. Geri geri gel, geri geri gel. Geri geri gel. Geri geri geri. Geri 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 geri.
Nereye gitmişse?
Gelmiyor, gelmiyor bak. Oradan kayıyor. Valla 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 valla.
Çık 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 çık.
Evet. Ya Evet. Mavi. Mavi çok olduğu için o ebelemez. Oynamayı biliyor. Yağmur. Çok güzelim.
Oraya basmayın.
Anne. Mola. Ya Maz yere düşüyorum Maz. Ben ben böyle.
Diyor mu?
Alo. Evet.
Gelmiyor. Oradan geliyor.
Hmm.
Görmesini bekleyeceğim. Giremezsin.
Sara. Sara. Bak.
Bakalım Yağmur nerede?
Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Vallahi geliyor. Gelmiyor, gelmiyor.
Evet, evet. Yağmur ebe. Ah hocam şimdi onu.
Sen mi ebesin?
Yağmur ebe. Yağmur. Kaç Yağmur.